Like a Hellcat.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Mert var. Aslında yanımda değil, e, evden eve şu anda aramaylayız. Bu sefer dışarıda değiliz Mert. Neler düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki. Bu ikinci videomuz oluyor galiba.
üç.
Bir de Brawl Stars serüveni yirmi dört.
E yok, bu yirmi beş oluyor galiba. Geçen de yirmi dördü çekmedik mi?
Yo, ben geçen de bu videoyu izledim oğlum, ben yirmi üçtü.
yirmi üç müydü? Tamam. E, bir de şey e, baskın yemiştik, hatırlıyor musun?
Evet, ilk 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 senle videomuz baskın.
Aynen, baskın yemiştik. Bu sefer Mert asıl ana hesabında ona Mortis çıktı dün, bana da dün Piper çıktı. Ben arkadaşlar hazır ve...
Bana ben arkadaşlar şey bana Mortis çıktı.
Aa, bir dakika durun.
on on beş dakika sonra şey Selim'e şey çıktı. Piper. Konuşamıyorum ya.
Hadi gir oyuna. Heh.
Ağzım dolanıyor.
Bana da oluyor arada.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Biliyorum.
Ee, tanıtım videolar tanıtım videolarında montaj yapamayabilirim. Çünkü e, montaj yaptığım uygulama arkadaşlar e, kamerayla çektiğim videoları montajlamıyor, yani video dönüştürülüyor yazıyor ama onda yüzde sıfır oluyor arkadaşlar.
Oha, nasıl bunda be?
Ondan dolayı montajlamayıp da koyabilirim YouTube'a. Ondan dolayı kusura bakmayın.
Ne kadar çok ondan dolayı dedim lan.
Aa, evet, ben de fark ettim.
Ondan dolayı, ondan dolayı, ondan dolayı, ondan dolayı. Ben kaçar kanka. Hadi bana eyvallah.
Tamam, ben de çok yakınına girdim zaten. Oy, tek attı.
Ee, onu alsam mı alamam.
Alma, boş ver, kaç. Abi daha on beş rütbe falanız. Bu adamlar nasıl böyle iyi oynuyor?
Dur bekle.
Kanka senin senden ses geldi kanka, o neydi?
Ee, şey ezan, ezan prosesi ya.
He evet. Şu anda Mert'in ana hesabı annesinin telefonunda olduğu için.
Ezan prosesi. Ha, senin peşine taktım. <laughs>
Evet tamam. Robot gitti kanka bizden.
Oo, kanka bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben orada sekizlik tarama gördüm. <laughs> Yok, dokuzluk.
E, dokuzluk.
Dokuzlukmuş.
Kanka şurada da onluk emz var.
<laughs>
Dikkat et. on ikilik oldu.
on ikilik oldu.
Search de on ikilik. Şurada da onluklar var.
Oo, İki, iki vurdu abi. İki vurdu.
Ben kaçar.
Kanka en azından ikinci olduk. Oo yirmi bir. Şuş. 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 Kanka hatırlıyor musun? Bir kere yirmi beşte mi ne bitirdik?
Tamam kanka, çok çüş deme.
yirmi beşlikte mi ne bitirdiydik?
Aa evet. Dur aynen, arkadaşlık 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 arkadaşlık. Sen ooo <laughs> arkadaş olduk. Çok iyi.
Kullanayım mı lan ultiyi?
Sakın. Arkadaşız arkadaşız.
Gir kanka.
Arkadaşız. Kesin te...
En son bunlar bizi öldüreceği belli.
Aynen, çok belli ama. Bunlar gidip intihar ederse adamların dibidir ha.
Abi biz bittik.
Dur.
Hadi bize bir yük gelsin.
Oha. Tek yedik.
Robot bizi öldürdü lan. Hatta hayır, Surge falan öldürdü.
Tar e, seni Tara öldürdü.
Yanlışlıkla bizi öldürdüler.
Evet, otobaslar kanka galiba. Ondan dolayı bize nişan aldılar. Yalnız Tara dört, yalnız Surge müdür Tara mıdır dört bin iki yüz falan vurdu kanka.
Oğlum sen diğerine gitsene.
Bir dakika kanka, internet biraz çekmedi buradan. Kanka git al onu, git al.
Of, ben de ben benim e, şey Mortis birkaç bir, birazcık daha fazla seviye olsa çok iyi oldu.
Aynen. Benimki mesela dört seviye Piper.
Ne ara baktın lan dün dün dünden bugüne?
Kanka şey Brawl Pass'te yüz şey verdi, yüz puan verdi. Aa, karşındakinin de ismi Leon galiba.
Hop hop hop. He.
Kanka şuradaki beleşleri almaya gidiyorum. Ama alamam. Aldım bir tanesini. Öf, aldım Tara'yı.
Beleş, beleş bir tane alamadım.
Evet. Ben oradaki Tara'yı aldım kanka.
Şimdi biz bizde bizde kanki bizde şimdi. Sen kimsin lan Bibi? Bibi senin bir var.
Kanka ben şu robotu bize çekmeye çalışıyorum. Canı azalmış baya.
Allah ölüyorum. Kanka ölüyorum. Öleceğim ya.
Kanka çok kötü durumdayım şu anda.
Biliyorum onları mecbur alacaksın.
Gel.
Tamam tamam bekle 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 onları ben alırım.
Tamam, süper. Kanka şuradaki Bibi'ye tek atacağımı biliyorsun değil mi? Tek tek atabileceğimi.
Biliyorum. Biliyorum. Bak bu beni öldürdüydü bu.
Kanka telif yeriz, şarkı söyleme.
Ne?
Telif yeriz, şarkı söyleme.
Şarkı söylemedim ki.
He he.
Lan hayır. Nasıl?
Dur kanka.
Nasıl lan?
Yine. Allah Allah Allah. Kaç kaç kaç. Kaçtım. Kanka ölüyor.
Ha kaçtın. Çok güzel kaçtın.
Tamam sorun yok. Kanka gel çabuk gel.
Kanka.
Çok zor durumdayım.
Geldim.
Adamsın. Yalnız ben ölseydim takım bitmişti biliyorsun değil mi?
Adam mı? Biliyorum. Takım ciddi oldu.
Yalnız şurada bir tane Shelly. Öleceği çok belli.
Oldu bize. Aa çok güzel oldu lan. Allah ben kaçar.
Kanka ölüyorum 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 ölüyorum. Bıp bıp. Öldüm. Kazandık bro.
Kim aldı bakalım? <laughs>
Kanka on dokuz yük. on dokuz yük. Tekrar oyna kanka.
Tamam. Bir dakika bir dakika. Şu anda jeton veriyor. Jeton. Fazla, birazcık fazla jeton verdi.
Anlayabiliyorum. Ay vurdum vurdum tamam.
Sen kırdın.
Aynen ben kırdım.
Kral var kaçın. Lan ben kraldan mı kaçacağım lan? Ben kaçacağım tabii.
Hayır sen kırsan ne fark eder, ben kırsam ne fark eder. Kanka şurada bir tane Mortis var ölüyor.
Allah Mortis mi?
Ama öldürdüler ya.
Bak bak burada bir tane kral var.
Gördüm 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 yardım yardım.
Ölmüyor. Öl, ölmüyor.
Kanka öldün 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 Mert öldün Mert öldün Mert öldü.
Lan arkadaş gidiyor ya.
Oo!
Mal. Tam bir mal Mortis.
Kanka küfür etme. Benim kanalımdayız.
Pardon. Pardon.
Bir de pardon falan diyor.
Alın lan alın lan. Kral geber lan. Geber.
Öl hadi. Ay. Bir daha oto basarsam, bir daha oto basarsam,
Ya kaçamadım. Oradaydı kaçamadım ya. Nasıl ya? Oğlum nasıl ya? Nasıl ya?
bir daha oto basarsam Allah <laughs> beni ne etmesin.
Ne?
Bir daha oto basarsam Allah beni ne etmesin Mert.
Oto mu?
Ya kanka şey nişan almadan direkt vurdum ya. Ondan dolayı Piper'a gitti.
Ha.
Aynen. Nişan alsaydım.
Bir de arada duvar vardı. Bir de arada duvar vardı.
Evet.
Bir dakika.
Ben orada kanka tam zıplayacaktım ultimle kanka. Ama maalesef ki zıplayamadım. Crow da ölecekti.
Neden?
İntikamını alacaktım senin. Ama alamadım. Kanka sende şey var değil mi? First şapkalı Mortis.
Var.
Evet. Ama bence normal Mortis daha iyi.
Aynen saçları daha havalı.
Aynen. Havalı havalı havuç kafalı. Ay telif yiyeceğiz.
Ortaya mı gitsek?
Umarım yemeyiz.
Allah ben kaçıyorum.
Kaç.
<laughs> Orta, ortadaki yükleri alacaktım ama <laughs> orada iki tane takım geldi.
He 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 alırsın aynen.
Alamadım zaten. Em, kanka hmm, biz galiba bittik.
Efendim. Kanka gel gel. Çabuk gel. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Tamam kaçtım kaçtım.
Hayır benim.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Ama geliyor geliyor geliyor.
Neydi?
Yine Mortis geliyor.
Neyden?
Mortis geliyor. Ölüyorum ölüyorum öldüm kanka.
Tamam ben burada pusuyorum o zaman.
Orada olduğunu ebem de biliyor kanka. <laughs> Aferin. Aferin.
Ama ne yapayım? Morty basmıştı.
Abi neden bulaşıyorsun? İlk başta bunların olabileceğini düşünmen gerekiyor. on dört bin beş yüz kupa olmak böyle bir şey Mert. Bunları düşünebiliyorsun.
Anladım. Şöyle. Tamam. Şöyle, şurada da bir tane kutu var. Gel.
Aynen biliyorum. Artık haritaları ezberlemeye başladım. Zaten güvenlik merkezi en sevdiğim harita.
Alo.
Şurada şurada. Alo.
Alo. Dedim alo.
Alo. Tamam.
Tam şarkı söyleyecektim. Telif, telif yeriz diye söylemedim.
Tamam. Gel ka- Allah Rosa gelirse kanka mecbur almam gerekiyor biliyorsun değil mi? Veya karakter.
Biliyorum, bekle alma, bekle alma. Ben alacağım.
Tamam al kanka. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa doğmadan önce alırsak e, takım arkadaşıma geçmiyor onlar. Yani ben dört oluyorum. Mert sıfır oluyor. Ondan dolayı da şey yapıyoruz. Alıyoruz. Mert'e de geçiyor, bana da geçiyor ama öldük. Çok pis öldürdü.
Allah. Öyle ölecektim kanka, mecbur onları alamadım.
Kanka yapacak bir şey yok. Al onları, çabuk al.
Ha.
Gel şimdi. Şimdi gel sen beni. Adamın dibi. Kazandık beleş.
Bir ara bak oldu. Şey, sen doğdun diye oldu herhalde.
Ne oldu?
Şey, em, Penny, Penny, Penny vurdum ya, birkaç, birkaç saniye sonra şey oldu.
Evet. Aa kanka bir bakayım dakikalar on iki olmuş.
Birkaç saniye sonra maç oldu. Neyse arkadaşlar, em, like at, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm olmayı yapmayı unutmayın.
Tamam sen sus. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoya... Sus Mert.
Tamam, bu arada ilk yorum ben açacağım.
Tamam atma. Arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri tümü yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.